Evet, yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Selamünaleyküm. Biz yine bugün paragatçıyız. Sabaha doğru e, kalın takım attım. Yaklaşık iki yüz yirmi iğne. E, derinlerdeyiz bugün. E, derinlik yüz on, bazı yerler doksan beş. O şekilde. E, sabah atarken çekemedim çünkü e, hava çok kötüydü. Ondan dolayı şimdi toplarken çekmeye başlayacağım işte. İnşallah güzel balıklar alırız. E, Baş Şamandıra'ya doğru gidiyoruz. Bakalım. Paragat attım. Hatta balık bulucuyla baktım. Güzel balıklar yazıp duruyor. Şöyle yüz iki metredeyiz. Bunlar hep yemlik balık ama aralarında mutlaka iri balık da vardır. İnşallah güzel balıklar alırız. Sizlerle de paylaşırız. Hadi bakalım, bize rastgele, size iyi seyirler. Haydi maşallah. İlk nasibimiz geldi dostlar.
Karga burunlara mı?
Güzel bir fangir aldık. Ha, kasayı al gel. Hadi bakalım, inşallah artı gelen olur. Ah, maşallah be. İkinci fangiri geldi dostlar. Bu daha iyi.
Alacağım.
Yok. Buraya akşam atacağız. Eğer balon kesmeseydim şimdiye güzel balıklar almıştım. Yani güzel mera burası ama balon çok. Şöyle göstereyim. Başladı mı? Ben. Tek geldi mi Hasan'ım?
Gel yine.
Fangiri mi?
Hangi yine?
Güzel. Böyle olmam bu ya. Evet dostlar.
Hava devam.
Hava devam, hadi bakalım.
Rastgele. Şinkler var ya.
Of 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 of. Babası gekkeli. Bastı mı? Evet Hasan'ım, kandırdık yine. Maşallah gekkeli.
Maşallah maşallah.
Allah, güzelliğine basıyor. Böyle olmam ya Hasan. Buradan çal.
Allah.
Be. Çocuğum benim be.
Maşallah.
Maşallah.
Balonlara rağmen kıstırık yine.
Evet, balonlara rağmen yine kandırmayı başardık. Çok güzel ya. Şunun güzelliğine bak ya. Hadi bakalım rastgele.
Hadi rastgele. Maşallah elden lan.
<laughs> Dostlar kandırdık yine bir tane.
Lazım mı?
Maşallah subhanallah. Allah peşinde olan herkese rast versin. Evet dostlar, paragadimizi topladık. Ee, balondan kurtarabildiğimiz kadar kurtardık. Ama e, yani iki yüz yirmi iğne ise yaklaşık bir yetmiş seksen tanesi koptu. Paragedi şey balon koparmış. Ee, ama takımı bırakmadık. Ee, şamandıralardan takımı aldık. Yeme delikler, kollar kopmuş. Onlar sorun değil. Onu artık paragediye aktaracağız. Şimdi başka bir tane daha paragedim var. Akşam işte onu yemleyeceğim. Akşamca atacağım. Eğer hava müsaade ederse tabii. Ee, bakacağız. Şu an için güzel deniz. Sakin. Saat şu an yaklaşık iki gibi. Balıklarımızı göstereyim şöyle. Şöyle güzel bir erkek trançamız var. Ondan sonra işte fangillerimiz var. Fangillerimiz güzel. Şu yaklaşık e, bir buçuk iki kilo yakın. Şu bir kilo. Şunlar sekiz yüz gram. Şunlar yarımşar kilo. Allah bin bereket versin. Şöyle göstereyim. Eğer e, balon ellemeseydi, yani balon dadanmasaydı belki daha iyi balıklar alabilirdik. Buna şükür diyelim. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Şimdi akşama bir paragedi yemleyeceğiz yine. Bu fangilleri aldığımız yere atacağız. E, hava müsaade ederse birkaç saat yemlendikten sonra gece on iki gibi falan toplarım. Eğer e, hava eserse sabah doğru beş altı gibi erkenden toplamaya başlarım. Çünkü güneş doğdu mu, gün yukarı çıktı mı, aydınlandı mı balon e, yemeye başlıyor. Gece bilmiyorum niye yemiyor. Ya gözü görmüyor balığın ya da bilmiyorum başka bir şey herhalde. Ama burada yüz metre, yani yüz metre altmış metreden sonra deniz ışığı şey e, havanın aydınlığı gidiyor zaten. altmış doksan metrelerde zaten karanlık. yüz metre zaten karanlık. Bilmiyorum yani. Bakalım deneyeceğiz. Belki gece de yiyiptir buralarda. Belli değil. Yani bu e, gece balon yemiyor dediğimiz yerler bizim içerilere kırk elli metrelerde ellemiyor. Ondan eminiz ama belki bu yüz metrede karanlık zaten dip. Belki sürekli avlanıyor balık. En azından denemiş olacağız bakalım. Şöyle balıklarımızı bir daha göstereyim. Gökova Körfezi.
Hasan kardeşim oltacı, yemli atıp Hasan da güzel mercanlar aldı.
Devam.
beş altı parça. Fırsat buldukça atıyor o da. Bakalım şimdi cihazda biraz önce güzel bir balık yazdırdık. Ona bakacağız. Ee, deli kalamarımız var. Durmak yok. Çalışacağız üç gün. Ee, bugün birinci gün bitti. Yarın ikinci gün. Cuma günü herhalde döneriz Allah izin verirse. Hadi bakalım rastgele bize. Görüşürüz.
Ozan Kaptan kolay gelsin.
Sağ ol Hasan kardeşim. Başladık tekrar paragatimizi yemlemeye.
Akşam suyu içim galiba.
Ee, akşamdan koyuvereceğiz. Sabaha kadar avlansın.
Balonlar yemese var bu sefer.
İnşallah bakalım ee, sabahla erkenden kalkabilirsek geleceğiz. <laughs> Toplayacağız gün doğmadan.
İnşallah.
Hepsini toplayamazsak da en azından bir kısmını toplayacağız. Bakalım inşallah hayırlı bereketli olur.
Hadi bakalım, inşallah hayırlısı olsun.
İnşallah kardeşim, sağ ol. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ozan Kaptan kolay gelsin.
Sağ ol Hasan'ım.
Başladın mı?
Başlıyoruz Allah'ın izniyle. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bire bismillah.
İnşallah hayırlı bereketli olur.
İnşallah.
Hadi bakalım rastgele.
İnşallah bu sefer balon kesmez.
İnşallah bakalım. Yarın belli olacak galiba.
Aynen öyle.
Bu paragatıyı da kesersek yandık.
Hepten.
Biz bu işi bırakalım bundan sonra. Kokorece devam. Hüsnü, Hüsnü Reis'in yanına.
Tabii canım.
Tam kapatıver.
Sen Lağaç göre gibi tut buraya.
Hadi bakalım inşallah. İyi olabilir. Balon değildir daha.
İnşallah.
Daha geli geli. Çek aşağıya Hasan bak. Aynı yaptığı sinarit mi? Laos. Oo güzel. Maşallah. Güzel bir iki kiloluk beyaz aldık. Evet be. Helal. Hadi bakalım. Rastgele. Devam.
Ozan Kaptan kolay gelsin.
Sağ ol Hasan'ım.
Ee, yeniden yemle yaptırsın ya.
Ee, <laughs> ne yapalım abi, işimiz bu. Balıkları doyurmak.
Bugün doyuruk zaten ya.
Evet, İnşallah bakalım.
Yarın alacağız nasip ederse. Ya bundan güzeline bak.
Yarın inşallah kandırırız.
İnşallah.
Hepsini atıyoruz gari.
Sallayan bakalım.
Evet. Hadi bak. Evet dostlar, şimdi e, kalın takımımızı atmaya başlıyoruz. Takımımız burada. İşte biraz sübye vardı. Bülbül vardı. Deli kalamar dediğimiz. Onlarla yemledim. Şimdi yavaştan atmaya başlıyoruz bakalım. Hadi bakalım. Bir bismillah inşallah. Hayırlı bereketli olur. Evet. Vatos değilse güzel bir şey kandırdık gibi dostlar. Ama halen daha Vatos gibi geldi. İnşallah değildir değil mi Hasan?
İnşallah.
Ağladı. Yok yok, Vatos değil. Güzel bir lavuza benzer. Gördün mü? He?
Arkadaşlar aynı yaptı işte.
on kilo var mı?
Bakacağız.
O işe bakacağız bir. Gel.
Geliyor gelmekte olan.
Hadi bakalım.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah maşallah.
Günü kurtardık.
Hadi inşallah. Neymiş bu ya? Aklı mı bu?
Hadi aslanım.
Oo maşallah. Hasan Çavuş, günü kurtardık. Haftayı kurtardık Hasan.
Allah kurtardık.
Evet, şöyle göstereyim. Maşallah, subhanallah. Allah, kalk diyor la bu. Hasan. Hasan kalk diyor bu.
Maşallah maşallah.
Geldi. İşte biz bunun peşindeyiz ya. Dünlerden beri değil mi Hasan?
Tabii.
Evet, şöyle gösteren dostlar. Allah Allah. Maşallah subhanallah be. on kilo var mı liman?
Büyük bayağı.
sekiz garantiye.
Trançanın kardeş geldi mi?
Geldi. Huh! Çok şükür be. Çak dostum.
Başardık.
Başardık.
Telefon faturası çıktı. <laughs>
Güzel ama bayağı ya. Ve şimdi bu kadar yine yorgunluğu gitti senden.
Gitti sıfır. Bir tane daha çıkacağım bilsem bir daha atar.
Doğa.
<laughs>
İğneyle komple bitmiş gibi ya.
Evet, Allah'ıma şükürler olsun. Aşağı yukarı yarıyı geçti. Dün de zaten boş çektik. Hareketi var ya, çekmek böyle şeye geldi artık. Allah'ım dedim, son dakikalar bir tane çıkıversin dedim ya. Şu iki günü kurtaralım dedim. Rabbim dualarımı kabul etti. Şükürler olsun. Aşağı yukarı bir sekiz dokuz kilosu var. Hasan, tart bakan kendince bir yaz.
Bu mu?
He. <laughs>
Altı yok bu. Var var.
He?
sekiz rahat.
sekiz rahat. Trança da sekiz gibi. Bu da öyle. Çok şükür.
Na.
Maşallah. İğneyi yutmuş. Bunda vallahi iş yaptık. Hadi bakalım rastgele inşallah. Allah bin bereket versin. Bundan sonrası çıkmasa da olur. Günü kurtardık. Sen kamerayı kapatıyorsun.
Onun şeyini geliyor.
Bu kararla gibi.
Ozan Kaptan gekkenim bir daha.
Geldi. Bir tane de beyazından aldık. Şimdi bir tane de karasından aldık. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Oh oh oh. Böyle olmamalı la bu. Bunun şatırlığına bak ya. Maşallah subhanallah. Allah bin bereket versin. Hadi bakalım devam. Evet, paragatimiz bitti dostlar. Allah bin bereket versin. Bir tane de vatos geçmiş son dakika bir heyecan yaptırdı. Onu gönderdik. Hasan'ım bir balıklarımızı gösterelim bugünleri. iki kiloya yakın kara balık var. sekiz kiloluk da bir tane lavuzumuz var.
Evet, şöyle göstereyim. İnşallah maşallah. Ah. Nasıl Hasan?
Başarılı ben nasibimiz kuvvetli.
Maşallah. Evet, güzel. Allah bin bereket versin. Ee, şimdi paragatimizi bitirdik. Artık dönüş yolundayız. Dört günden beri denizdeyiz. Koktuk vallahi. Bir gidelim. Kendimize gelelim. Ondan sonra e, hafta sonu Lodos geliyor. Ondan sonra tekrar kaldığımız yerden devam Allah'ın izniyle. Ee, işte burada da e, trançalarımız, fangirlerimiz var. Onları da göstereceğim size. Ee, Bodrum'dan e, buraya fişkolik var. E, Sertan arkadaşımız, Sertan kardeşim. O geldi. E, birkaç gündür buralardaydı. Beraber avlandık. Dün değil, ondan önceki gün onun teknesiyle e, burada bir yere gittik. Orada güzel bir trança kandırmak nasip oldu. Tabii onun teknesinde olduğumuz için ben çekemedim. Ama o kaydı aldı. Ondan alırım. Onu da koyarım içine. Canlı sübiye ile aldık. O da yaklaşık sekiz kiloluk. Ee, diğer e, benim tuttuğum trança üç kilo altı yüz altmış gram gelmiş. Onu zaten denizde sattık hemen o gün. Şimdi bunların da müşterileri var hazır. Ee, büyükleri restoranta vereceğiz. Diğer küçükleri isteyenler oldu. Bakalım hayırlısı. Diğer balıklarımızı da biraz sonra sizlerle paylaşırız dostlar. Hadi görüşürüz. Evet dostlar, şimdi limana yaklaşmak üzereyiz. Ee, bir balıklağımızı gösteriyorum dedim ben. Şöyle e, bunu işte e, Sertan kardeşimle birlikte aldık. Onun teknesiyle, canlı sübiyeyle. Onun da videosunu koyarım. Bunu bugün aldık, bugün aldık. Bunu dün aldık. Fangirleri evvel gün aldık. Ee, bir tane daha bir üç kilo altı yüzlük bir trançamız vardı. Onu denizde sattık. üç kilo altı yüz gelmiş. Allah bereket versin. Kısa günün kârı. üç günlük avımız e, güzel. E, yani balon olmasa daha iyi balık alacaktık da. Balon olduğu için fazla e, atamadık. Balık genelde gündüz yiyor, gece yemiyor. E, mevsim döngülerinden dolayı herhalde. Dediğim gibi yarın yarından sonra, hatta pazartesi salı da var galiba. Lodos var. E, yem söyleyeceğim yine. Hem ekmekle hem yine deli kalamarla, bülbülle yine açığa gideceğim. Denemelere devam, bakalım hayırlısı. Ee, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. dört gün boyunca bana eşlik eden Hasan kardeşime de teşekkür ederim. Sağ olsun. Hasan'ımın da balıkları var, gösterelim. Nerede Hasan?
Oğlum.
Hasan'ın da şöyle aşağı yukarı üç, üç buçuk kiloluk mercanları var. Bunları denizin ortasında ben jig yaparken, e, boş dururken o da yem getirmiş yanında, el oltası yaptı. E, evin yiyecek balığını tuttu. Sağ olsun, e, dört gün boyunca bana eşlik etti. E, şimdi yavaştan limana dönüyoruz. E, dediğim gibi videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.